Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir bilgili videoya karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar e, bana birkaç arkadaşım dedi ki Filigan yani abone ol butonu nasıl eklenir? Arkadaşlar buraya gelip içerik stüdyo oluşturucusu diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kanalıma bastıktan sonra burada marka bilinci oluşturma yazıyor arkadaşlar. Bir gelsin, dondu. Hadi ya. Burada marka bilinci oluşturucu yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ee, bir dakika şimdi ben kaldırayım bunu. Burada arkadaşlar size filigan ekle yazıyor. Filigan ekle diyorsunuz. Burada dosya seç bakın. Dosya seç diyorsunuz. Masaüstü. Benim masaüstü olduğum için. O masaüstü olduğu için. Burada bunu seçiyorum ben. Bunu ekledi şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu kaydediyorum. Kaydet diyorum. Yanlış yaptım, bir dakika. Seç. Kaydet. Benim internetim yavaş olduğu için arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar sonra böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Özel başlatma zamanı tüm video. Ben tüm video diyorum. Ondan sonra güncelle diyorum. Başarıyla kaydedildi diyor arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.